Napolyon Bonapart, askeri tarihin gördüğü en büyük komutanlardan biriydi. Peki, soylu bir aileden gelmemesine rağmen imparator olmayı başaran ve düşmanları tarafından bile savaş tanrısı olarak adlandırılan Napolyon'un başarısının sırrı neydi? Erken yaşlarda askeri eğitime başlayan ve hızla kıvrak yeteneklerini gösteren Napolyon, bin yedi yüz seksen beş yılında Fransız ordusuna katıldı ve askeri kariyerine ilk adımını attı. Bu dönemde savaş stratejileri üzerinde çalışan ve liderlik yeteneklerini geliştiren Napolyon, bin yedi yüz doksan altıda İtalya'daki Fransız kuvvetlerinin komutanı olarak atandı ve emrindeki birlikler bir yıl gibi kısa bir sürede İtalya'nın büyük bir çoğunluğunu, Avusturya'nın ise bir kısmını hakimiyetleri altına aldı. bin yedi yüz doksan sekiz yılında başlayan Mısır Seferi, Napolyon'un Fransız Cumhuriyetçi hükümetinde daha itibarlı bir pozisyona yükselmesini sağladı. Bu sefer Napolyon'un hem askeri hem de politik bir lider olarak yeteneklerini sergileme fırsatıydı. bin yedi yüz doksan dokuzda Suriye'ye ilerleyen Napolyon'un ordusu sağlam bir Osmanlı direnişiyle karşılaşmış ve Mısır'a geri dönmek zorunda kalmıştı. Bu süreçte Fransa'da da durumlar iyi değildi. Çünkü Avusturya, Rusya, İngiltere ve Osmanlı birleşerek Fransa'ya savaş açmıştı. Bu durumu lehine çeviren Napolyon, bin yedi yüz doksan dokuzda Mısır'ı terk edip Fransa'ya doğru yola çıktı. Napolyon'un Mısır seferinden döndüğü sırada Fransa'da bir hükümet darbesi olmuş ve yönetim üç konsülün eline bırakılmıştı. Bu darbe direktuvar hükümetinin zayıflaması ve halkın güçlü bir lider arayışı sonucu gerçekleşmişti. Napolyon bu dönemde Fransız ordusundaki yüksek rütbeli askeri görevlerde başarılar elde etmiş ve askerler arasında popülerlik kazanmıştı. Brumaire darbesi de ona aradığı yetki ve otoriteyi sağladı. Artık anayasa değişmiş, Napolyon birinci konsül olmuş ve Fransa'nın mutlak hakimi haline gelmişti. Napolyon bin sekiz yüz ikide çok önemli askeri başarılara imza attı. Fransa'daki isyanları bastırdı, İtalya'yı fethetti ve diğer ülkelerin ordularını savaş alanında mağlup ederek barış istemeye zorladı. Napolyon kısa sürede kendi liderlik yetenekleriyle dikkat çekti. Fransa'nın siyasi ve askeri alanında etkisini genişletti. bin sekiz yüz dört yılında kralcıların çıkardığı bir isyan üzerine kendini imparator ilan eden Napolyon, bu dönemde çeşitli zaferler elde ederek Fransa'nın toprağını genişletti. Gücünün doruklarına ulaştığında Rusya'ya sefer düzenleme kararı alan Napolyon, altı yüz bin kişilik ordusuyla Moskova'ya yöneldi. Kış mevsiminde Rusya'ya sefer düzenleyerek hayatının hatasını yapan Napolyon, burada uzun süre barınamayacağını anlayınca geri çekilmeye karar verdi. Ancak kış koşullarında geri dönmek de kolay olmayacaktı ve altı yüz bin askerden sadece yirmi bini geri dönebildi. Bir imparator olarak gösterdiği sayısız başarılı görev ve etkili gücüne rağmen Rusya'ya yapılan bu başarısız sefer, imparatorluğun zayıflamasına ve sonunda çökmesine yol açtı. bin sekiz yüz on dört yılında Napolyon tahttan indirildi ve Elba Adası'na sürgüne gönderildi.
Bir süre sonra Elba Adası'ndan kaçıp ülkeye dönen Napolyon, halkın desteğini arkasına alarak tekrar güç kazanmış ve ikinci kez tahta çıkmıştı. Fakat Waterloo Muharebesi'nde mağlup olana kadar yalnızca yüz gün iktidarda kalabildi. Bu defa Fransa'dan çok uzakta olan Saint Helena Adası'na sürgün edilen Napolyon, altı yıl boyunca bu ıssız adada yaşadıktan sonra bin sekiz yüz yirmi bir yılında mide kanserinden hayatını kaybetti.